Efendim bir sonraki G G S demiş, yani genel sağlık sigorta prim borçları belli bir süreden sonra affedilmiş.
Evet. iki bin on altı öncesi diyor.
iki bin on. Peki bunu aslında diğer S S K, Bağkur borçları içinde getirebilmezler, getir, getirebilirlerdi değil mi?
Getirilebilirdi. Zaten S G K'da zaman aşımı on yıl biliyorsunuz.
Evet.
iki bin on altı belki bu yüzden de iki bin on altı denmiş olabilir.
İyi baz almışlar. Zaten o zaman aşımına uğrayan borcu siliyorlar.
Evet.
Ha burada bu yasa koyucuların çok vatandaşa yönelik yeni bir şey yaptıklarını düşünmüyorum bir gazeteci olarak.
Evet. Evet, evet.
Çünkü şu an milyonlarca sigorta borcu olan, Bağkur borcu olup borcunu ödeyemediği için sağlık hizmetlerinden yararlanamayan vatandaşımız var.
Tabii.
Yani, e, bir kanun çıkarılır, yenilik yapılır, değişik yapılır. O kanundan yararlanması gereken kesimin en azından toplumun yüzde sekseni olmalı ki karşılık bulsun, değil mi efendim?
Tabii.
Bu şimdi sadece siz, tamam bu da iyi.
Evet, tabii. Yani prim borçları olarak düşünülmesin ama. Sadece G S S yani sağlık sigortası.
Tabii tabii genel prim borçları değil, genel sağlık sigortası primi borçları iki bin on altıdan önceki borçlarını borcu yani zaten on yıla girecek, zaman aşımına uğrayacağına affetmiş oldu.
Evet. Evet. Tabii.
Burada bir, e, yani çok vatandaşın lehine bir, e, e, yenilik olduğunu düşünmüyorum efendim.
Evet. Çok lehine bir düzenleme değil bu. Evet, prim borçları belki silinmiş olsaydı, hani, daha kapsamlı, daha, ııı, yararlı bir şey olabilirdi madde.
Evet. Gelişme olurdu. Biz sizinle önceki programda tartışmıştık.
Evet.
Hatta, e, S S K borçlarının çok aşırı şiştiğini, işte ve, e, e, Bağkur borçlarının hatta ve hatta biliyorsunuz genel bir kısmı af beklentisi içinde olduklarını vatandaşın söylemişti.
Evet. Ocak ayında böyle bir şey bekliyoruz Süleyman.